Kıymetli Sultan Gazililer, iki bin yirmi dört Mart'ında sandığa gideceğiz. Bir tercihte bulunacağız. Bu tercihimiz Sultan Gazi'mizin yönetimiyle, hizmetiyle ilgili olacak. Bu seçimde hep birlikte Sultan Gazi'de Milli Görüş Belediyeciliğini yeniden elde etmiş olacağız. Buyurun hep birlikte Sultan Gazi'mizde hizmetin, dürüstlüğün, liyakatın, israfsızlığın mümkün olduğunu birlikte yaşayalım. Bunlar Sultan Gazi'de yapılabilir, mümkündür. Kıymetli kardeşlerim, Sultan Gazi'de beş yılı geride bıraktık. Yapmış olduğumuz anketlerin neticesinde Sultan Gazi'nin yüzde yetmiş beşi Sultan Gazi'ye verilen hizmetlerden maalesef memnun değil. Sultan Gazi'mizin hizmetlerden memnun bir şekilde belediyeciliği mümkün mü? Milli Görüşle, Saadet Partisi ile mümkün. Bu düşünce çerçevesinde Sultan Gazi'yi çok iyi tanıyan, kırk beş yılını Sultan Gazi'de geçirmiş, Sultan Gazi'de değişik görevlere talip olmuş, yirmi yılını gençlikle geçirmiş, milletvekilliği adaylığı, belediye başkan adaylığına bulunmuş bir kardeşinizim. Gelin hep birlikte Sultan Gazi'de mümkün olan hizmetleri birlikte hayata geçirelim. otuz bir Mart Sultan Gazi'nin hizmette buluştuğu gün olsun inşallah. Hüseyin Aydoğan olarak Sultan Gazi'nin tüm fertlerine saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimizi iletiyorum ve her birinizi saygıyla selamlıyorum. Başlıyoruz.